Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte maç oynayacağız. Hadi o zaman geçelim. Ama geçmeden önce video like atmayı, abone olmayı, bunu açmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim.
Evet, çok iyi.
Bu arada ben Trabzonluyum. Trabzonspor'da olanlar video like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar ben de şarkı
Ne yapıyoruz? Çatal alayım.
Şimdi Hamşik, Hamşik, Hamşik gidiyor. Hamşik, Hamşik. Direkten döndü.
Senin kalkan derenin çayını dün açtım.
Hamşik, Hamşik Muslera'ya pas verdi. Muslera, Muslera, Muslera kaleye gidiyor. Muslera!
Kalkan derenin.
Ve gol.
Muslera ve gol! Tüh! Trabzonspor 1, Galatasaray 0. Gol! Gol, gol, gol! Hamşik! Hamşik! Hamşik kaleye gidiyor ve gol! Arkadaşlar ben çok yoruldum. Bir videoda sonuna gelelim. Tekrar söylüyorum, video like atmayı, abone olmayı, açmayı unutmayın. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.